Çocuğunuzu Dubai'de bir okula yerleştirmeyi mi düşünüyorsunuz? İşte bu video tam sizler için. Dubai'deki okullar hakkında gerekli gereksinimler neler, onları konuşacağız hep birlikte. Dubai'de tam yüz kırk sekiz adet özel okul yani kolej bulunmakta. Bu nedenle okul araştırmanızı yaparken okul gereksinimlerine, okul müfredatına ve okul derslerine, içeriklerine özellikle her birinin web sitesinden bakıp araştırmanızı öneririm. Buradaki eğitim ve müfredat düzeyi Türkiye'deki okullarla sınıf düzeyi olarak farklılık gösterebilir. Bu nedenle çocuğunuzun yaşını kayıt, kayıt ettirmek istediğiniz okula uygun olacak şekilde görevlilerle birlikte tartışın ve onlara, onlar için uygun, e, sınıflarda yer alması için başvurunuzda belirtmeyi unutmayın. Özellikle İngilizce müfredat sistemine sahip okullarda İngilizce düzeyi, e, temel, basic olan öğrenciler için özel İngilizce kursları ve müfredata uygun şekilde özel İngilizce eğitim hocaları da bulunmakta. Kayıt esnasında İngilizce eğitimiyle ilgili ekstra çocuğunuz için kurs ayarlayabilirler. Çocuğunuzun İngilizce seviyesine göre müfredatın yanında ek ders olarak İngilizce de gösteriyor olabilirler. Bunları da zaten netleştiririz. Kayıt için gerekli olan belgeler okuldan okula değişmekle birlikte genel olarak şu belgeleri istiyorlar. İlk olarak gerekli olan şey ikamet vizesi. Ebeveynlerin burada Birleşik Arap Emirlikleri'nde geçerli ikamet vizesinin bulunması gerekiyor. İkinci olarak Birleşik Arap Emirlikleri I D'si yani kimliği. Burada hem çocukların hem de velilerin yani ailenin komple hepsinin her bir üyenin tek tek kimliğinin bulunması gerekmekte. Üçüncü olarak yaş gereksinimi. Burada Birleşik Arap Emirlikleri'nde çocuğunuzun minimum anaokuluna veya benzer kategoride sınıflara ge-, kaydolabilmesi için minimum üç yaşında olması gerekiyor. Dördüncü olarak yatay geçiş belgesi veya karnesi. Bazı okullar, e, da şart olması koşuluyla diğer okullar bunu şart koşmayabilir. Ama bazı okullarda kayıt olurken sizden Türkiye'deki okullardan yatay geçiş belgesi talep edebilirler. Bilginiz olsun. Beşinci olarak yine aynı şekilde tüm okullar için zorunlu olmamakla birlikte sağlık belgesi. Bazı çocuklar için, e, Türkiye'den aşı karneleri veya sağlık belgeleri talep edebilir okula kayıt olurken Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki okullar. Altıncı olarak pasaport kopyaları. Çocuğunuzun ve velisi olarak sizlerin pasaport kopyalarını okul kayıt için isteyebilir. Yedinci olarak başvuru formu bu tüm okullar için geçerli. Her okulun bir başvuru formu bulunmaktadır. Veli olarak sizlerin çocuğunuz için bu başvuru formunu doldurmanız bekleniyor. Sekizinci olarak kayıt ücretleri.
Okuldan okula, bölgeden bölgeye kayıt ücretleri, hatta sınıftan sınıfa kayıt ücretleri değişiklik göstermekte. Başından belirleyeceğiniz yaş, çocuğunuzun yaşına bağlı olarak belirleyeceğiniz sınıfların ücretlerini, kayıt ücretlerini ödeyin. Yıllık olarak kayıt ücretleri de ödemesi yapılıyor. Son olarak bazı okullar çocuğunuzun doğum belgesini, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşadığınız adresi ve fotoğraf gibi ek belgeler de isteyebilir. Bunları da bir yandan Türkiye'den gelirken hazırlıklı olarak yanınızda bulundurmanızı tavsiye ederiz. Bazı okullarda yönetmelikler e, okulu giriş kaydı yaparken öğrencilerle ve sizlerle, yani vasilerle, velilerle birlikte bir giriş, giriş değerlendirmesi, kayıt değerlendirmesi yaparlar. Tüm sürece ve çocuğunuzun yaşına, İngilizce dil eğitimi durumuna bağlı olarak sizlerle birlikte eğitim planını oluştururlar ve kayıt işlemlerini aynı şekilde birebir de konuşarak planlayabilirsiniz. Vize ve tüm işlemler için, yasal süreç takipleri için Eagle Wings şirketini bütün sayfalarımızdan Instagram, Facebook, YouTube takip etmeyi unutmayın. Daha fazla içerikler için bizlerle birlikte olun. Görüşmek üzere. Teşekkürler.